Merhaba arkadaşlar, Kaptan Oyun'dan ben Alperen. Bugün sizlerle yeni serinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Bu seriyi oruç oruç çekiyorum dedim, bir seriye başlayayım. Oh, şöyle bir sistem buldum. Fıs fısın içine su koydum. Oh, mis serinletiyor, neyse. Oh, sık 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 sık. Bu serideyiz işte. Athletic Club'la başladım. Böyle çok yüksek bir kulüp almayayım dedim. Bu kulübe bir şeyler kuruyorum. 11 milyon transfer bütçesi olan küçük bir kulübüz. Evet, şimdi Ituras Bey dos bu aslında. Ben de diyorum beyler, şöyle bir şey yapalım biz. İki göbekle oynanmaz. Birini defansif orta saha yapalım. Ama bunun göbeği daha iyi. O zaman bunu defansif orta saha yapalım. Ituras Bey'i alalım bunun yerine, aynen. Şimdi ne kaldı arkadaşlar burada? Kaptanı seçmişiz. Benat tamam. Kısa frikikçi. Benat tamam tamam. Tamam beyler. PV'yi niye Adruiz'e kullandırıyorsun Benat varken? Hücuma kim katılsın? Adruiz. Zaten katılacak da bunu anlamadım ben hala. Bunu neden seçtiriyor bize? Forvet adam. Evet. Şimdi bizim neyimiz eksik? Ve bakıl işte ilk. Bir bize ofansif os lazım. O, E, O, E, O, os. Neyse alayım şimdi ben hemen bir tane. Pozisyon. Ofansif. Pazar genel derecesi takıma 80'in üstünde. 80 şöyle. 81'lik falan bir şey ver bize os. Ama tam os olsun böyle. Santi Cazorla yaşlı. Mesut. İşe yaramaz bende. Bana hız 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 hız. Baksana Mesut'un hızına, çok hızlı. Evet. O sarıyoruz kendimize. O S P Continue. Güzel, tam istediğim tip biri. 10 numara oyun tarzı. Genç yapıda. Buna ver teklife. David Silva. Pasa daha çok yoğun. Bana hız lazım. Nasri. Nasri'ye de verebiliriz. Sterling. Uuu abi beyler bu çok hızlı. Buna ver. Kevin De Bruyne olmaz. Can Mata olmaz. Wayne Rooney var ama Memphis Depay oynuyor mu orada? Memphis Depay'a da ver. Ben bunu seviyorum. SLA da oynatırım ben bunu. Sıkıntı yok. Memphis gelirse. Evet, şu an Barcelona ile iki tane maçımız var İspanya Kupası. Zaten sanırım bu iki maçı oynarım belki. Ya da birini bile oynayıp bitirebilirim. Bakıyorum şu an. Kronometre. Birini oynarım ya. Çünkü transfer yapıyoruz falan. Evet.
İlk bölüm hem böyle kısa olsun, zevkli olsun. Evet, P Coutinho 26 istemiş. Çok. 20. Sterling'i vermiyorlar. Defay, uhu. Sonlandır, ben Defay'ı alamam. Hangisiydi bunların hızlı olan arkadaşlar? Hız 76, patlama gücü çok iyi. 83. Hızı düşük, hızı yüksek, patlama gücü. Bunu alırım ben ya. Bu. Coutinho, Nasri. Falsosu iyi bak Coutinho'nun. Duran topları da iyi aslında Nasri. Karşılaştırsam mı ben bunları? Şimdi birbirleri arasında yarışmasını istemiyorum. Beyler. Baksana şu hareketlere. Çılgın koşu. Al Coutinho'yu. 26 vereceğiz transfer ücreti. Takım batacak ya. Kulüp borçlu oldu şimdi. Battı kulüp. P Coutinho'yu aldık ama. Gelsin vallahi, hayırlı olsun. Yarına yetiştiririz biz onu. Gelir şimdi o bugün. Hadi bakalım. Şarkı çok güzel. P Coutinho takımımıza katıldı. Hayırlı ve uğurlu olsun. İlk oyuncu, evet. İlk oyuncuyla sözleşme imzaladınız falan. Hayırlı olsun diyor. Şimdi gel bakalım Coutinho. Takımın yeni yıldızı Coutinho. Evet, aldık Coutinho'yu. Şimdi bunu nereye koyayım? Şimdi stoper lazım olur. Ama bir tane lazım olur ya. Gitse yeter, gitsin o. Avrun Tenaksan böyle iyi oldu takım. Ve bugün maça başlıyoruz. Hadi hayırlısı. Formalar. Hadi yüklen yüklen yüklen. İkimiz de sağ yakışır mı? Böyle olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu seriyi 2 günde bir çekerim. Şu an Kaptan Hasan'ın bilgisayarında da bir sıkıntı var. Format atacak. Dün Samp'ın çekmiştik yeni bölümünü. 7. bölüm olarak. Ama arkadaşlar şey olmuş. Samp iptal olmuş yani, nasıl desem. Skype'tan konuştuğumuz için Kaptan Hasan'ın sesi yoktu. Silmek zorunda kaldım. Onu ayarlayıp yeniden çekeceğiz. Onun arasında bunu izleyip buna bakın yani, ne diyeyim. Hadi başladı maç. Adruis oraya doğru hızlı bir koşu sergiliyor Adruis. Aldım. Koş lan. Attım pası. Oo.
Orta seviye ya. Ben hep amatörde oynuyordum arkadaşlar. Dedim video çekiyoruz. Böyle ara sıra yavaşlatma versiyonu var bunun, anlayamadım. Şu an mesela FPS 25. Bak yavaşlatıyor ama böyle saçma olmuş. Allah, onu boş bıraktık. Lan yürü git. Oyun hızında mı sıkıntı var? Anlayamadım. Orada bir ara pas istedi. Aldı. Of, iki kişi be. Arda'dan kapın o topu. Aynen aldık. Şimdi hazırlık pasları yapalım beyler. Onların sahadayız. Sakin oynamalıyız. Demarco sen defansın kardeş. Arda biraz ataksif olduğu için atağı daha çok seviyor. Şimdi bir orta. Kafa vuruşu ve gol! Gol gol gol! Adries. Helal olsun. Evet. Çıkıp çıstıp çıkıp. Evet. Aduriiz'in attığı golle spikerlik yapayım ben birazdan. Aduriiz'in attığı golle Atletik Bilbao 1-0 öne geçti. Tekrar izlemeyelim. Gerek yok, geç. Kayda tıkladım. Bir de ben böyle attığım ilginç goller hakkında bir kayıt yapabilirim arkadaşlar. Çünkü çok güzel goller attım PES'le. Akrep vuruşu, ölü yaprak, dolu. Pique. Geçti Benat'ı, pasını da uzlaştırdı. Marcos dikkat. Yaslan sen geriye Laporte. Aynen. Şimdi Marcos sen orayı kapat. İşte bu ya. Helal, defansı iyi yaparım ben. Suyeta koşamıyor ki bu. Demarcos. Filip mi? Filip sanırım. Oo. Yeni isim topu kaybetti. Gitti pres, hadi be. Arda. Beyler pres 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 pres. Şimdi Iniesta. Benat aldı topu. Benat'ın pası Aduriiz'e. Aduriiz'e yakın baskı Busquets'ten ve topu çaldılar. Şimdi Neymar. Neymar kaptırdı Neymar. Neymar kaptırdı. Şimdi Aduriiz'den. Uuu, Pique öldürdü. Hocam. Ben de onun adamını. Bak buna veriyor ya. Sinir oluyorum böyle. Arda diyor lan taraftarlar şu an. Bunun da sesinde. Oo, sertti. Sıkıntı olabilir. Ama Arda şık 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 Arda yapıyor taraftarlar.
Bırak pas yapsın, zaten Barca pas yapmayı seviyor deriz. Arda kaptırdı. Aduriz. Lan. Aman. Hemen öne. Munayin. Ya beyler, orta seviyede çalım atmak gibi bir şansınız yok. Çevir orada topu. Çevir, oyun dara çok sıkıştı. Susati. Beyler adamlar sokturtmuyor ki içeriye. Munayin. Şimdi burada biraz boşluk var önde. Oo. Ondan. Ondan çıktı. Barça yapıyorlar şimdi de. Şimdi bir çalım. Çalım başarılı. Munayn'dan bir de şık hareket. Bir voley. Hadi be. Beyler şık harekete bakın ya. Bum. Geçtim. Hareketi de çektik ama. Hop. Bum. Dışarıda. Ah kalbim. Almadı bu. Hadi hadi hadi. Pres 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 pres. Pike baktı. Tek pas yapar o. Aynen. Kaleci ileri vurur. Ve ilk yarıda 1-0'lık üstünlüğümüz. Evet. Abi haklı. %50 %50. 2 şut. Bir kaleyi bulduğunda gol yediler. Biraz daha iyi oynamalıyız. Biraz daha ortalar. Biraz daha böyle rakibi boğmalıyım ama baksanız orta seviyeye, adam direkt üstünüze geliyor ve ben adam geldi diye aldı diye hata yaptım şu an. İnanamıyorum. Yap yakın pres, işte bu. Kim kullanacak lan? Biriniz alın şu topu. Hep Messi oynuyor. Oo, Messi. Messi. Vur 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 ileri. Vur. Beyler çok kötü geldiler ha. Susaeta yardır aslanım. Yardır aslanım. Geçti. Ah be. Havadan atacaktım ya. Bende suç. Aynen.
Hadi al artık ya. Neyi bekliyorsun? Döndüm geri. Ituras be. Ituras benim pasım ya yine. Oradan çok hızlı paslar. Yedim onu. Bu sefer yedim. Yedim. Çevir içeri. Atsana. Beyler görmüşsünüzdür alttaki çizgiyi 2 saat önce bastım atmadı. Salak taça çıktı, yapay zeka işte. Serinleme vakti. Oh. Oh. Of, oruç oruç ya, yaptırmayın şöyle ada. Oo, geçtim. Oo, değdi Arda değdi. Corner. Şöyle. Güzel bir yer orta. Kafa gelmedi. Demarcos kaçırma aman. Oo, ayak dışı pas. Çıkardım dışa. Yaptım ortamı. İndiremedim içeri ya. Riskli yere attı. Uf. Kaçın bir. Kötü aldım, kötü. Kötü aldım. Alves de bir yetenek zaten beyler. Ben ki şunu alayım. Şu kaçan benim olsun. Pres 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 pres. İşte bu. İkinci gider dengeyi bozar. Geçtim. Beyler bu Dani Alves var ya, makine bildiğiniz ya. Geçemiyorum adamı. Continue çalımını yedi. Şık dönüşler. 6. Hadi ya. Suarez, Messi. Başlattırtmadık 3 ejderi. 3 kafalı ejderdi değil mi onlar? Öyle diyorlardı kendilerine. Şimdi su seyahati abi. Hop hop. Oh. Ya nereye kaçıyorsunuz? Bu kadar mı korkaksınız? Oo, ne güzel pikeyi yemiştim o arkamdaki olmasa beyler. Su seyahati çok yorulmuş, onu çıkarayım. Evet, şimdi çıkacak isimler P Continue. Rico gelsin. 74 İbai'yi alalım. Munian abi, bana kanat lazım. Al bunun yerine.
64'lük Munian da çıktı. Beyler geri bas, yardır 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 yardır. Iniesta da çok yorulmuş ama. Neymar. Neymar geçti. Jordi Alba bomboş önü. Kapattı. Tamam kapattık. Bunun markajı bende. Hop. Lan. Adam. Bu faulsüzdü. İkinci faulsüzdü. İkinci de hiçbir şey yapmadım. İkinciye veremez. Sık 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 sık. Oh seninle. İlkine verdi sanırım zaten. İkinciye verme gibi bir lüksü yok. Evet ilkine verdi. İkinci de ellemedim. Oyuncu değişiklikleri gerçekleşti. Oh. Demarcos çalımı yedi. Geçti. Az gol yedik ha. Çok yaklaştılar. Beyler ben de bir aydır oynamıyorum. Sampı kastım. Tank mank aldım. Onlar da yeni bölümde görürsünüz. Tanka binebiliyorum. Aslında 2000 puan da biniliyormuş. Benim puanım 2300. Yeni öğrendim nasıl binileceğini falan. Ya mal ya bu adam. Çek geri. At yanına. Yardır. İşte bu. Hadi. Ben Markovic almalıyım beyler bu takıma. Adruiz gördü kaleyi. Vuruş. Abi. 1-0. 1-0 olsun bizim olsun. Kazandık. İbuya seviniyor. %50 %50. Maçın adamı Adruiz iyi oynadı. Onlar da Dani Alves çok iyiydi bence. 6.0 vermişler. 6.5 olabilirdi. Güzel maç oldu. 1-0 yendik. 3000 lira 3 dolar mı ne kesiyorlar ya? Yendik ya. Neyse arkadaşlar. Evet bu maçı bir dahaki bölüme, bir dahaki bölüm daha uzun olacak. Bu bölüm de bir 20 dakikaya yakın oldu neredeyse. Bakalım görüşmelerde bir şeyler oldu. Yetenek avcısı rapor verdi. Bunlardan bana lazım yok. Biz ise onun için gidiyoruz. Sıfırla şunları. Markovic. Seni al. Ne? Şaka mı bu lan? Bu değil. Marco yaz. Mark.
Ha şu işte bu ya, ben bunu istiyorum. Bana bunu ver. Ya da trans şey mi alsaydım? Evet, neyse. Burada bitirelim arkadaşlar. Ona isteği verdik. Evet, yeni bölümlerinizde her zaman sizi coşturacağız. Kanala abonelerinizle coşturun. Bu videoya beğenilerinizi bekliyorum. En az 5, şu an şimdi küçük bir hedef, 5 beğeniyle başlayalım. Hep 4 oluyor. Bir kere de 5 beğeni olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bize abone olun. Kapanışları biliyorsunuz hiç yapamam. Abone olmayı unutmayın. Başka diyebileceğim, kanalı önerin. Bakın sizin için bu kadar videolar çekiyoruz. Bizim hedefimiz ün değil. Sadece sizi eğlendirmek. Zaten sizi eğlendirince biz de eğleniyoruz. Amacımız budur. Abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bizi coşturun. Oyun isteklerinizi yazabilirsiniz. Bir yorum bile olsa hemen okurum ve o oyun isteğini değerlendiririm arkadaşlar. Görüşmek üzere.